Kadınım ben. Kadınım. Güçlüyüm. Hep ayakta kalırım. Anneyim, evladım, arkadaşınım. Yeri gelir can dostun olurum. İnancını kaybetmeden sağlam, dimdik, ayaktayım ve buradayım. Ben işte tam burada. Hayatın tam ortasında. Severim, üretirim, yaparım. Doğru bildiklerimden vazgeçmem. Kolay kolay da yenilmem. Benim sayemde dünya güzelleşir. Evlatlar şekil alır. Benliğini kazanır. Sevmenin ve merhametin diğer adıyım ben. Hayatlarda fark yaratırım. Hayat arkadaşınım, gün ışığıyım, güven ve sığınma limanıyım. En derin denizlerde yüzebilir, en yüksek zirveye çıkabilirim. Evet, ben tüm bunları yapabilirim. Kelimelerin ifade edebileceğinden daha fazlasıyım. Hem evinde hem kariyerimde harikalar yaratabilirim. Sevgi dolu, güzel bir dünya için üzerime düşeni kat ve kat yapabilirim. Nice güzel zamanlarda kadınların özgür ve üretken olduğu yıllara.